Düt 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 vın vın düt.
Oğlum, uzak dur arabadan bakayım.
Abi ne olur bir tur bineyim mi? Ne olursun bineyim hadi. Ben kaptan şoförüm şoförüm. Uçururum uçururum.
Hadi, çek arabanı. Sen biraz buradan uç bakayım.
Ver arabanı çekip gideyim. Hadi bir tur atıp geleceğim.
Bana bak, İstersen benim yerime sen çık bugün işe, ne dersin?
Heh. <laughs> Olur olur.
Kolay gelsin komşu.
Eyvallah. Kolaysa başına gelsin. Bu deli olanla uğraşmak pek kolay değil ya. Ne durdan anlıyor ne sustan.
Bırak kendi haline, zararı yok. Akıllı dediğimiz bazılarından daha akıllı üstelik.
Açıkça Tahsin'den daha akıllı desene bizim deli komiserim. <laughs> Heh, iyi adam lafının üstüne gelirmiş. Ama bazen istisnalar kaideyi bozuyor. Kötüsü de gelebiliyor. Şimdi olduğu gibi.
Abi ya sen beni matiz mi etmek istiyorsun? Ah! Oh! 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 Başlarım seni süpürgene be! Kafamı kıracaksın! Hadi! Hadi hadi!
Sazımı ne atıyorsun be deli?
Hadi hadi!
Deli aşık. He, deli. <laughs> Aşık.
Uğraşın, uğraşın! Delisiyle, şoförüyle, akıllıysa hep bir oldunuz, uğraşın bakalım!
Yahu bu gerçekten aklını kaybetmiş.
Zaten bir parça vardı, o da uçup gitti. Şimdi ne yaptığını bilmiyor.
Dört milyon, dört milyon beş yüz, dört milyon yedi yüz elli bin, beş milyon, beş milyon
Görüyor musun? Emizyon milyonlarla uğraşıyor. Say say bitmiyor.
Ee, babamın parasına gözün mü kaldı?
iki yüz elli bin, beş milyon yedi yüz elli bin,
Niye kalsın Emize'min parası, benim de param sayılı.
Ee, babam da öyle değil.
altı milyon, altı milyon beş yüz bin, altı milyon yedi yüz...
Ben kazanayım, Talip gelsin yesin diye. Öyle mi babacığım?
Bil ama biraz sessiz durun, kafamı karıştırıyorsunuz.
Sen say Emize, biz konuşmayırık.
Babamın Suri holdingci olay.
Nereden biliyorsun?
İşe bakkal dükkanı açarak başlayanların hepsi öyle olay. Ve bir kuş nasıl başladı?
Bakkallıkla mı başladı?
Tabii, o vakitler kız bile vermiyorlarmış bakkal diye.
Ula Dursun, sen abuları nereden biliyorsun?
Okuyoruz da, adamın hayatını ezberlemişim.
Biz de memlekette para kazanacağız diye saydık, funduktum, uğraşıyoruz. Ha bu memlekette bizim uşakların hepsi köşeli.
Ne güzel para sayı.
Beş milyon üç yüz, beş milyon dört yüz. Uşaklar bu paraları kazanmak kolay mıdır?
Kolaydır Emize. İstanbul'da her gün trenlerle, otobüslerle adamlar geliyor. Bunlara taş satsan para kazanırsın.
Uy, sen niyetini bozdun galiba. Memlekete dönmeyeceksin he?
E, düşünüyorum. Buralardan para kokusu alıyorum.
Talip, başka yerde koklan. O aldığın koku benim paraların kokusudur. Nerede kalmıştık?
E, beş milyon küsuratta kalmış idik babacığım.
Başını ben de biliyorum. Küsüratını hatırlamıyorum. De sizin yüzünüzden baştan sayacağım.
Oh be.
Alyansın nerede Tahsin?
İş, Seher, hani arkadaşlarla hamama gitmiştik ya, içine sabun kaçmasın diye çıkartmıştım. Kaybolmuş işte.
Ya.
Ha, ya.
Bıktım artık Naciye abla. Her gece sabaha karşı gelir oldu. Bir değil iki değil. Şimdi de alyansını düşürdüğünü söylüyor. Ama ben inanmıyorum. Evli olduğunu gizlemek için çıkartmıştır.
Nereye gidiyor, kimlerle düşüp kalkıyormuş bir bildiğin var mı?
Hayır Naciye teyze. Sadece kötü şeyler olduğunu biliyorum.
Kardeşim, böyle ciddi işler fesfeseyle olmaz. Sabretmek lazım. Belki adamın günahını alaysın.
Ben kocamı tanımaz mıyım Ayşe abla? Evde suçlu suçlu dolaşıyor. Bakışlarını hep benden kaçırıyor.
Allah Allah, Tahsin'in böyle şeyler yapmaması lazım. Belki başka bir derdi vardır.
He kız. Ha burada bunları bizle cak cak konuşacağına bir de kocanla konuşsana.
Doğru söylüyor kızım. Karı koca zor günlerinde birbirine omuz vermeli.
Senelerdir her türlü güçlüğe direndim. Bunlar mı gelecekti başıma Naciye teyze?
Ah, siz bir zamanlar Cemalettin'i görecektiniz.
Cemalettin abi de mi böyle yapıyordu?
Oğlumun eski hali Tahsin'i mumla aratırdı, bardı, pavyonda her gece alemdeydi.
Uy! Cemalettin Bey'in kirli çamaşırları ortaya çıkay desene.
Çok şükür Ender Bey'le tanıştı da hayatı düzene girdi. Sen de sabretmelisin, alttan almalısın, güler yüzle davranmalısın. Tatlı dille ikaz etmelisin.
Cemalettin abi de böyle yaptıysa başka kim yapmaz ki? Ay, ay ben fena oluyorum.
Ya, tamam oldu, tamam bitti bu.
Oldu işte. Nasıl oldu Remzi amca?
Güzel güzel. Bundan iyisi can sağlığı.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun Remzi?
Çocuklara yardım ediyorum. Baksana bahçeye ne güzel korkuluk diktiler.
Güzel, çok güzel, aferin. İyi yapmışsınız ama Tahsin amcanız bunu görünce korkudan dudağı uçuklayabilir. Oo, muhterem.
Git başımdan, benimle uğraşma abi.
Ne bu sırasızlığın be?
Bak abi diyorum, abini bil. Kalbini kırarım. Benim üstüme daha fazla gelme. Kafam acayip bozuk zaten.
Uzun. Senin kafan doğuştan özürlü. Allah vergisi bir bozukluk var. Bakayım.
Yeter be yeter. Aa, sesimiz çıkmıyor diye tepemize biniyorsun.
Ee ne oluyor? Ciddi ciddi kavga ediyorsunuz.
Yok be Remzi. Bu sırık ciddiye alınacak adam olsa neyse. Surata bak, saatini ayarla.
Allah Allah, şimdi elimi kana bulayacak.
Sen de son günlerde bir acayip oldun Tahsin.
Şu işe bak ya. Herkes benimle uğraşır oldu, iyi mi? Varsa yoksa Tahsin. Evi ocağı satıp bu semti terk edeceğim artık. Bıktım be, yeter.
Uy uşaklar, ne olay ha buraya?
Arkadaşımız triplere girdi.
Bana bak Tahsin, aklın bir karış havaya dur, ayakların yere basmay.
İş, bir sen eksiktin Bekar amca. Vurun vurun. Şu garibe bir de sen vur. Zaten gelen vuruyor, giden vuruyor. Şakalaşacak bir başkasını bulun kendinize. Şamaroğlan'ına döndük be.
Ula Dursun, iyice düşündüm taşındım. Ben İstanbul'a kalmaya karar verdim. Kararım kesin. Kalayım mı kalmayayım mı, sen ne diyorsun?
Hem kesin değilsin hem de bana sorarsın. Hı?
Ula fikir fikirden usundur sorayım da.
Peki ben ne diyeceğim?
Sen de ki ben onun ziddini yapayım.
Öyleyse kal buraya.
Kırk yılın başı iyi dedim. Seni dinleyeceğim, kalıyorum.
Hani zıttını yapacaktın?
Hep ziddine gidiyorum, sağa karşı ayıp oluyor. Bu sefer seni dinleyeceğim.
Abi taze simitler geldi, sıcak sıcak bunlar.
Ula simitçi!
Buyur abi.
Gel buraya gel. Kaçadı bu da?
Üç bin lira abi. Daha yeni çıktı fırından.
Fırından çıkışı kaçadı?
Bin beş yüz abi.
Hı, duydun mu? Bizim memlekete bin lira, buraya üç bin lira.
Ne olmuş?
Karı daha yüksekti.
Alacak mısınız abi?
Uşağım alacak olsam sana mı sorarım ya? Allah Allah!
Madem almayacaksın niye sorarsın?
Sondaj yaparım. Ne iş yapacağım diye ona bakarım.
Yoksa simitçilik mi yapacaksın?
Kalmaya karar verdim de ne iş yapacağıma karar veremedim. Onu düşünüyorum.
Büşra! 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 İn de biraz ben bineceğim hadi.
Vermeyeceğim ya, benim bisikletim.
İn hadi.
Vermiyorum, bana ne?
İn.
İn bisikletimden.
Bir dakika ya.
İstemiyorum, in bisikletimden. İn bisikletimden ya. İnsene bisikletimden. İn hadi. İn bisikletimden.
<laughs> Düştü düştü, Büşra ablamın abisi düştü. <laughs>
Ya zorla alırsan böyle olur işte.
Tamam sus. Al bisikletini. Yemedik ya. Zaten her şeyi de sana alırlar.
Aa, e, e.
Aa, sen miydin? Hayrola?
Şey, rahatsız etmiyorum ya.
Bir şey mi vardı?
Buraya yakın bir yerde işim vardı da. Hazır gelmişken sana da uğrayayım dedim.
Ben de kuaföre gidecektim. Akşam gelecek misin?
Şey, belki.
Hadi gel, içeri gir.
Biliyor musunuz? Günün her saatinde sizi düşünüyorum.
Neyi mi düşünüyorsun hayatım?
İnsanlığınızı. Siz diğerleri gibi değilsiniz. Yani demek istediğim, siz diğerleri gibi değilsiniz.
İltifat ediyorsun.
Hayır hayır, doğruyu söylüyorum. Bakın, bu hayat size göre değil. Siz daha güzel bir hayata layıksınız. Sizi sıkmıyorum ya.
Yo yo, canım başka şeye sıkılıyor.
Neye? Yardımcı olabilir miyim?
Birkaç milyona ihtiyacım var. Nereden bulurum bilmem.
Ne kadar lazım?
Üç milyon yeter.
Buyurun alın.
Şey, size karşı mahcup oluyorum.
Yo yo, buyurun alın. Dostluklar böyle günlerde belli olur.
Çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız ne yapardım bilmem.
Lütfen böyle söylemeyin. Beni mahcup ediyorsunuz.
Akşama bekleyeceğim seni.
Gelirim ama biraz geç. Çünkü havaalanında halletmem gereken bir sürü işlerim var. Müdür olmak kolay değil.
Fazla gecikme ama.
Hı hı.
<laughs>
Hı.
Baba abime söyle de bir daha benim bisikletime binmesin.
Hı?
Hem o bisiklet sürmesini bilmiyor. Az daha bisikletimi kıracaktı.
Peki kızım, söylerim. Şimdi beni rahat bırak da şu işimi bitireyim ha. Annen halanlardan dönmeden bu işi bitirirsem hep birlikte güzel bir tatil yaparız. Oldu mu? Hadi.
Peki baba. Anneme telefon edeyim de çabuk dönsün. Özledim annemi.
Ben varım ya. Dün bir bugün iki. Ne çabuk özledin anneni. Biliyorsun halanın kızının çeyizini hazırlıyor. Yarın dönecek, merak etme.
Bin dahası olmaz mıydı sanki?
Babamı rahat bıraksana Büşra. Görmüyor musun, işi var.
Sana ne? Kıskanıyorsun değil mi?
Niye kıskanayım? Ben senin gibi çocuk muyum?
Kıskanıyorsun tabii. Senin bisikletin yok diye. Babam seninle benim gibi ilgilenmiyor diye kıskanıyorsun. Baba, abime bir şey desene. Hep benimle uğraşıyor.
Seni sevdiğinden takılıyor kızım. O senin abin. Onun sözünü dinle.
Ne abisi ya? Ben bu evde yokum sanki. Üvey evlat mıyım ben? Her şey ona alınıyor. Hep onun nazı çekiliyor.
Sen ne diyorsun Ömer? Bunlar ne biçim sözler?
Hep kızınız kızınız. Her zaman bana bağırıp çağırıyorsunuz. Ona hiçbir şey söylemiyorsunuz.
Ömer saçmalama!
Hey saçmalama.
Kes be! Varsa yoksa kızınız. Ben bu evde fazlayım zaten.
Ömer! Ömer! Ömer oğlum!
Hı.
La uşağım ne haber?
İyi.
Bizim uşağı fena kızdırmışlar.
Hem de nasıl? Karadeniz damarı tutmuş, gözü hiçbir şey görmüyor.
La acaba ne oldu?
Baba bir verir misin?
Vereyim. <laughs> Rafta kalmamış. Buyur.
Sağ ol. Bir dakika dur bakayım.
Emice, ha bu adam bir paket sigara parası mı verdi?
Ne yapacaktı? On paket parası mı vereceğiydi?
Bak, ha bunların parasını verdin mi?
Lütfen çekilin yoldan. Dur bakayım. Hı?
Hı?
Ya bunların verdi mi?
Hı?
Hı? Ya bunu?
Ha bunların, ha bunların bak.
Hı?
Hı?
Bunu? Verdi mi bunu?
Ula! Adama bakın. Kaşla göz arasında beni soymuş.
Adama benzemiyor baba.
Hı? Ne?
Utanmıyor musun rezil?
Bir daha yapacağım ulan.
Ha?
Hı?
Vallahi ödeyecektim. Sus! Bir de utanmadan yalan yere yemin ediyorsun ha?
Bırakın uşaklar, bırakın, bu ders ona yetti. Boyu devrilasıca.
Bir daha yapmayacağım.
Defol lan, defol, defol.
Defol buradan.
Çık ulan, defol git. Tövbe tövbe.
Nasıl yakaladık ama hafiye gibi.
Ula ben görmeseydim senin nereden haberin olacaktı? Ruhun bile duymazdı be.
Ee, sen görmesen ben muhakkak görürdüm. Benim gözümden kaçmaz.
Ula böbürlenmeyi bırakın. Hep birlikte yakaladık işte. Ne kendinize pay çıkarıyorsunuz?
Bekar, kovalayan mı var? Yavaş yesene boğulacaksın.
Bırak ana, istediği gibi yesin.
E baksana şunun haline. Bir gören de aç bıraktığımızı sanır.
Ulan şimdi ben senin...
Ne diyorsun? Benimle uğraşma diye yana.
Oh elhamdülillah.
Kıtlıktan mı çıktın?
Pek güzelmiş. Birkaç dilim daha alacağım.
Talip'le Tursun'a da bırakasın da.
Ha bu vakte kadar dışarıda kalacaklarına gelselerdi de yeselerdi.
Yeter, fazla yeme tokunur.
Ayşe Hanım, Ayşe Hanım! Ha bu kızım var diye ses etmiyorum.
Ay!
E, beni kedi yavrusu gibi yaptın. Alttan alayım, sen yine üstüme çıkaysın.
Ha Hint horozu gibi kabaraysın.
Bir kabarırsam, değil yalnız ha bu evde, apartmanda toz bırakmam.
Ha, kedi kedi olalı bir fare tut da.
Oy, oy, nerede? Nerede fare? Atın onu dışarı, atın onu dışarı, kış, kış, atın, kış, kış.
Uy, az önce kabaraydı. Fare lafını duyunca toz oldu.
Gel, gel.
Ne var ne var?
Şşş. Ses çıkarma. Röntgenci anlayacağım bak. Hem de Bekir amcanın evini gözetliyor. Hadi yardım et de birlikte aklayalım onu. Hadi. Yapma, çekil. Ne yapıyorsun? Çek şunu, şeytan doldurur.
Yeah, yettim sarhoş abi.
Bir lokma tatlı yiyeceğim, ağzımın tadını kaçırdınız.
Babacığım, fareden çok mu korkaysın?
Hem de nasıl, görmedin mi kızım?
E, korkudan değil, iğreniyorum de ondan. Yoksa ben aslandan bile korkmam.
Yapma.
Gel buraya. Al sana. Al.
Ne oluyordu?
Sana bir tane vururum ben.
Ula ne yapıyorsun?
Al sen, al.
Ula Mensur, kiminle kavga ediyorsun?
Röntgenci sen. Röntgenciyi yakaladık, pusu kurmuş, sizin evi gözetliyordu anlayacaksın.
Ey, çekmişsin kafayı, ne yaptığını bilmiyorsun. Yine bizi boş yere ayaklandırdın. Büşra'nın korkuluğunu da bozdun.
Röntgenci gibi korkuluk yapmış Büşra da anlayacak.
Pis sarhoş! Büşra'nın korkuluğunu bozdun sen bozdun.
Yapma, yapma
Sen korkuluğu sen bozdun.
<laughs> Ay Allah iyiliğinizi versin.
Bozdun. Sen bozdun korkuluğu sen bozdun.
gösteremem ben sana.
Al sana pis sarhoş.
Yapma.
Erzurum'un Karakoçan ilçesinde Osman Boztaş, Elazığ'da da ismi belirlenemeyen bir polis teröristlerce şehit edildi. Devlet Demiryolları İşletmesi Genel Müdürlüğü'ne bağlı Demiryolu Taşımacılığı, iş konumunda çalışan işçiler için Firist ve Demiryolu İş arasında yapılan on beşinci dönem toplu iş sözleşmesi törenle imzalandı.
Saat de epey ilerledi. Nerede kaldı bu çocuk?
Hiç böyle yapmazdı.
İhlas Motor, Kore Kaplanı Kia'lar için düzenlenen yaz fiyatları son fırsat kampanyası büyük ilgi gördü.
Keşke o kadar bağırmasaydım. Kalbini fena kırdım galiba.
İhlas Motor Genel Müdürü Osman Nuri Osman Ağaoğlu şu açıklamayı yaptı.
Hep benim yüzümden oldu. Babaanne, ben abimi isterim.
Kore Kaplanı Kia'lar için düzenlemiş olduğumuz yaz fiyatları son fırsat kampanyası büyük bir başarıyla
Abim çabuk gelsin. Ben abimi isterim.
Şimdi gelir yavrum, biraz dolaşmak istemiştir.
sona erdi. Sefya Otomobil, Besta Panelvan, Kobra Kamyon, halkımıza sunduğumuz bu kampanyada beklediğimizin üzerinde büyük ilgi gördü dedi.
Ama karanlık oldu babaanne. Gece olunca çocuklar sokakta kalmazlar ki.
Sayın seyirciler, Yeni Bosna yakınlarında kimliği henüz tespit edilemeyen bir erkek cesedi bulundu. on altı veya on sekiz yaşlarında olduğu tahmin edilen cesedin üzerinde bıçak ve darp izleri tespit edildi.
Abim, abim, abim.
Üzerinde beyaz bir tişört ve siyah bir pantolon bulunan henüz kimliği belirlenemeyen ceset Çaba Tıp
Babaanne korkuyorum. Abim nerede acaba? Ya abimin başına kötü bir şey gelirse ne
Allah
Fakültesi morguna kaldırıldı.
olacak?
korusun kızım.
Bakırköy Cumhuriyet Savcılığı tarafından konuyla ilgili soruşturma sürdürülüyor.
Sus kızım sus. Daha kim olduğu bile belli değil. Kim bilir kimin nesi.
İ E T T otobüslerine yeni güzergahlar
Abin birazdan gelir.
Uyan bakalım ana kuzusu. Burayı babanın oteli mi sandın? Ne uyuyorsun?
Uzanmıştım, uyumuyordum.
Uzanmışmış. Resmen uyuyordun lan. Hadi sökül bakalım uyuma parası.
Siz ne diyorsunuz ya?
Siz iyi aile çocuğuna bakın. Fazla konuşma da denileni yap. Yoksa bir daha aileni göremezsin.
Bırakın beni, eve gitmek istiyorum.
Kaçacaksın değil mi? Hadi sökül paraları.
Bende para yok ki.
Vardır. Vardır ulan, hadi sökül paraları.
Tamam tamam.
Gel lan buraya. Buraya. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun lan? Sen öyle kolay kurtulamazsın.
Çekil. Sakın yaklaşma.
Ha? Oğlum. Gel lan buraya. Kalk lan ayağa kalk. Lan.
Gel lan buraya!
Abime bir şey olursa kendimi asla affetmem.
Sus kızım sus, böyle konuşma.
Geldi galiba. Ha? Oğlum. Oğlum. Bu ne hal? Gel.
Abicim. Abicim sana ne yaptılar?
Oğlum ne oldu? Bu ne hal?
An anlatırım baba. Bir çocuk için annesinin babasının yanından başka emin yer yokmuş.
Oğlum. Yavrum.
Abicim.
Yavrum.